Evet, üç numaralı T Y T sorumuz güzel bir sıcaklık genleşme sorusu. Diyor ki X ve Y çubuklarını O noktalarından, bunu buradan, diğerini buradan menteşeledin diyor ve bunları ısıtmaya başladın. Isıttığında kütle merkezlerinin yere olan uzaklıkları için ne söylenebilir diyor. Bak bu soruyu çubuklar ısıtıldığında X ve Y'nin potansiyel enerjisi nasıl değişir diye de sorabilirlerdi. Soru aynı. Yani kütle merkezinin yerden yüksekliği nasıl değişiyorsa potansiyel enerjisi de öyle değişecekti. Isıttığın çubuklar uzayacak. E, uzadığı için boylarını arttırmaya çalışacaklar. Yani X çubuğu boyunu arttırdığında aynı duvara bağlıysa boyunu arttırdığında şekil olarak biraz daha uzamış haliyle şöyle dengelenmeye çalışacak. Yani kontrol ettiğinde duvarın daha üst seviyesine. Y ise yine boyunu uzattığında o ise bu sefer şu hale gelmiş oldu. Yani şöyle devam etmeye çalışacak. Bu çubukların kütle merkezleri tam ortalarındaydı. Yani sen ilk önce burada dedin. Şimdi birazcık daha yukarı çıktı. O zaman X'in kütle merkezi yukarı doğru çıktı. Yani X'in potansiyel enerjisini sorsaydı ya da kütle merkezinin yüksekliğini sorduğunda artar derdin. Ama Y için bak yatayda aynı seviyede kalıyor. Başlangıcı ve bitiş noktası, tabanı ve tavanı aynı. O zaman bunun kütle merkezinin yüksekliği sağa ya da sola gidiyor. Aşağıya da yukarı değil. Hemen onun için de değişmez olan cevabı işaretlerdim. Güzel bir T Y T sorusu olmuş. Hem sıcaklık genleşme hem kütle merkezi ile ilgili enerji sorulabileceği hoş bir soru. Evet, beş numaralı A Y T sorumuz bir elektriksel potansiyel sorusu. Diyor ki soruda üç Q, beş Q ve sekiz Q şekildeki gibi yerleştirildi. üç Q'nun K noktasına göre potansiyeli de V'ymiş. K'daki toplam potansiyeli soruyor. Biz hemen hatırlayalım. Bir sistemin elektriksel potansiyeli K çarpı Q bölü D ile bulunuyordu. Sistem olarak hepsine baktığımda her birini tek tek bulup topluyordum. Şimdi üç Q'nun K'ya uzaklığını her bir bölümü D desem üç D derim. O zaman buranın elektriksel potansiyeli V K çarpı üç Q bölü üç D. Bak yük bölü uzaklık. E o zaman şurası için aynı işlemi pratik yap. sekiz Q bölü bir, iki, üç, dört. O zaman buraya iki V diyebilirsin. Bak incelik kısmı şurada. beş Q'nun K'ya uzaklığını bulmak istiyorsan bu kenar üç D. Burası dört D. O zaman burası da beş D yaptı. O zaman beş Q'nun beş D uzaklıkta yaptığı potansiyel o da V. E bu potansiyel skalerdi. Bununki V, bununki iki V, bununki de V'ydi. Sistemi mi soruyor? O zaman V sistem toplamıdır bunların. Yani bir, iki, dört. Evet, bir manyetizma sorusu. K L N noktalarındaki bileşke manyetik alanları soruyor. Biz bu tellerin ismini vermemiş ama hemen verelim. Buna X teli diyelim, buna Y teli diyelim. Sağ el kuralı neydi? Sağ elimizin baş parmağı akım yönüne konulduğunda dört parmağın girdiği yer içeri, dönüp çıktığı yere dışarı diyordum. O zaman X teli için şu tarafta, yani kendinin sağında kalan her yerde içeri, bu tarafta kendinin solunda kalan her yerde dışarı manyetik alan uyguluyormuş. Şuradaki teli hemen kontrol ettik. Akım yönünü görmüyorsanız aşağı doğru olarak göstereyim. Baş parmağı akım yönüne aldım. Dört parmağın girdiği yer içeri, dönüp çıktığı yer dışarı dedim. O zaman burası için de içeri ve dışarı yönünü buldum. Ve neyi bulmuş oldum? X ve Y tellerinin içerideki K L noktalarına aynı yönlü manyetik alan yaptığını, yani hepsini bulurken toplamak zorunda olduğumu.
B'nin K çarpı iki D olduğunu hatırlıyoruz. O zaman biz hemen K noktası için bakalım. K noktasında X telinin yaptığı K çarpı iki çarpı I bölü D kadar. K noktasında Y telinin yaptığı ise artı dedim. K çarpı iki çarpı üç I bölü Y'nin K'ya uzaklığı üç D kadar. Rakamla uğraş. Burası iki. üçler gitti. Burası iki. Büyüklüğü dört. Aynısını L için yapalım. L'de X'in ve Y'nin etkisini yazalım. Yani L noktası şurası. E, uzaklığı iki. K çarpı iki çarpı I bölü iki D artı uzaklık iki. K çarpı iki çarpı üç i bölü iki D. Rakamı götür. bir götür üç. Hop burası da dört çıktı. Aynısını M için tekrarlıyorum. X ve Y için. N noktası uzaklığı üçte K çarpı iki çarpı I bölü üçte artı Y'yi kontrol ediyorum. K çarpı iki çarpı üç i bölü D. Şurası iki bölü üç, burası altı. Toplamana gerek yok. Bu ikisinden de büyük, yani en büyük ne çıktı? K ve L'nin de birbirine eşit olduğu şıkkı buluyorsun ve işaretliyorsun. Tertemiz, mis gibi soru.